Evet arkadaşlar, şimdi de size tavuk sotenin yanında yemek için mis gibi pilav yapacağım. Benim pilavım biraz tarifsiz. Şöyle bir fincan sıvı yağla önce tel şehriyemizi, bir fincan tel şehriyemizi kavuruyoruz. Sonra üzerine tereyağı ekliyorum. Yani az yağlı sevene iki kaşık diyeyim. Az koyarsınız. Biraz yağlı sevene biraz fazla koyabilirsiniz. Şimdi yağ çok yanmasın. Allah şeyde düştü. Bismillahirrahmanirrahim. Kızlar bu acemi işi. Yavaş yavaş öğreneceğiz hep beraber. Beyler de izleyebilir, belki beyler de demek lazım aslında ama şöyle pilavımızı karıştırıyoruz. İki bardak pirinci yıkadım. Suda beklettim yarım saat sotemiz yapılana kadar. Şimdi tereyağla kavuruyorum. Şöyle kaynamış su dökeceğim üzerine. Şöyle kavrulsun bir güzelce. İyice suyunu çekti bakın. Önceden de ıslattığım için bu tamamdır. Şimdi suyunu koyalım. iki bardak pirince dört bardak su koyuyoruz. Tavanıza göre değişiyor yalnız. Eğer granit tavalarsa suyu çok çekmiyor. iki buçuk koymayın. Ben iki bardak koyuyorum. ikiye dört bardak. bir bardağı iki bardak. iki bardağı dört bardak aşağı yukarı. Ben göz kararı koyduğum için şöyle. Ama ölçülü yapmak isterseniz bire iki koyuyorsunuz. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir daha karıştırıyorum. Bir şeker kaşığı şeker koyuyorum. Onu da karıştırıyorum. Hepsini beraber. Şimdi bir, iki, üç damla da limon sıkıyorum. O zaman pilavımız tane tane oluyor. Arkadaşlar şöyle bir karıştırıyorum. Bakın şöyle. Ondan sonra daha karıştırma yok. Kaynadı. Bekliyoruz. Su kaynıyor. Bakın kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Yavaş yavaş iyice pişmesini bekliyoruz. Başka hiç karıştırmayacağım.
Arkadaşlar, pilavımızın son şekli bu. Bakın. İyice suyunu çekti. Şöyle. Bu da roka salatamız. Herkese afiyet olsun.